Bugün burada Keşan Gençlerbirliği Spor Kulübü'nü tanıtmak amacıyla toplanmış bulunmaktayız. Kulübümüz TFF Türkiye Futbol Federasyonu tarafından resmi olarak tescillenmiştir. Genç sporcuların yetiştirilmesi için çocuklarımızın bedensel, zihinsel ve sosyal olarak gelişmelerini sağlamak hedefiyle hareket edeceğiz. Futbol altyapısında yenilikçi ve sürdürülebilir çalışmalar yaparak Keşan'da spor camiasına faydalı olabilmek için elimizden gelen var gücümüzle çalışacağız. Kısa ve uzun vadede çocuklarımız için çok güzel plan ve projelerimiz bulunmaktadır. Kulübümüzün oluşumunda bize destek veren velilerimiz, yerel yönetimler ve kulüp sponsorlarımıza çok teşekkür ederiz. Kulübümüzün ilk etkinliğini bu önümüzdeki hafta Kuşadası'nda yapılacak olan, Türkiye genelinde yapılacak olan Sömestr Cup'a katılarak gerçekleştireceğiz. Keşan'ımızı en iyi şekilde temsil edeceğimize inanıyoruz. Bursaspor Keşan Futbol Okulu olarak yaklaşık bir yıldır çalışmalarımız, 1,5 yıldır çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Kulübümüzü, emeklerimizi ve ismimizi en güzel şekilde kulübümüz aracılığıyla temsil edeceğiz. Toplantıya katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim.
Şu anda soru cevap yapalım biraz. Kaç tane öğrenci var?
100'e yakın öğrencim var.
100'e yakın öğrenci var.
Evet, 100'e yakın öğrencimiz var. 95-96 tane öğrencimiz var.
Ne kadar süreden beri devam ediyor Bursaspor Futbol Okulu?
Şu an 17 aydır, 1,5 senedir çalışıyoruz. Bursaspor Keşan Futbol Okulu 1,5 senedir çalışıyoruz.
Öğrencilerden aldığın tepkiler nasıl?
Yani şu an öğrenciler ve Keşan halkı bize çok fazlasıyla sahip çıkıyor sağ olsun. Kime gittiysek bizi hiçbir şekilde eli boş göndermiyor. Herkes her zaman arkanızdayız, yanınızdayız diyor. Böyle.
Öğrenciler futbolu seviyor.
Futbolu çok seviyorlar.
Yaş grupları kulüpte yaş grubu olarak hangi yaş grupları?
İlkokul 1. sınıf ve ortaokul 7. sınıfa giden öğrencilerimizle birlikte çalışıyoruz. 2010 doğumlu ve 2016 doğumlu öğrenciler arasında çalışmalarımızı yapıyoruz.
Daha sonra gelecekte ne düşünüyorsun çocuklar için? Ne olabilir? Yani kulübün amacı ne aslında?
Gelecekte
Öyle değil.
Keşan'da ve bölgemizde altyapı sektöründe elimizden gelen en iyi şekilde çalışıp buradan iyi futbolcular çıkarabilmek. Öncelik hedefimiz iyi insanlar yetiştirebilmek. Ondan sonra inşallah bu bölgeden iyi futbolcular çıkarabilmeye çalışacağız.
Orçun, senin kulüpteki şey neydi? Çalıştırıcı mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Başkan
Anlatır mısın bana?
Ben Bora Bozer. Hobim futbol. 10 libero oynuyorum. Takımı seviyorum. Güzel takım. Ligde birinci olacağımıza inanıyorum. Şampiyon olacağız.
Hı hı.
O kadar.
Gelecekte ne düşünüyorsun?
Gelecekte yani futbolcu olduğumu düşünüyorum. Yani yardım etmeyi düşünüyorum bazı evsizlere.
Hı hı.
Yani öyle.
Eyvallah, teşekkür ederim. Senden de alayım.
Adım Deniz Aksoy. Forvet oynuyorum. Hobim futbol. Çok iyi bir takım. Yani şampiyon olacağımıza inanıyorum. Yani inşallah şampiyon oluruz.
Senin hedefin ne ilerisi için?
Futbolcu olmak.
Var mı böyle büyük takımlar düşündüğün? Nerede mesela?
Real Madrid
Evet.
Peki örnek aldığın bir futbolcu var mı?
var.
Kim?
Ronaldo.
Senden de alayım.
Benim adım Hasan İnce, soyadım Kemer. Keşanlıyım. Mevkim sağ kanat. Takımımı çok seviyorum. Diğer şampiyon olabiliriz. Olacağız da.
Sen ne düşünüyorsun mesela? Futbol oynarken ne hissediyorsun sen?
Top ayağımda dediğim çok çok kötü şeyler hissediyorum. Bir an atamayacağım diye düşünüyorum ama oluyor.
Sen kimi örnek futbolcu olarak alıyorsun kendini?
Benim iki tane örneğim var. Birisi Neymar, birisi de Messi.
Senin hedefin ne ileride?
Çok zaman futbolcu olan.
Eyvallah. Senden de alalım.
Benim adım Efe Kırmızı da hobim futbol, mevkim defans.
Futbol oynamayı seviyor musun?
Evet.
Oynamadığında ne hissediyorsun?
Çok umutsuz hissediyorum.
Mutsuz mu oldun? O zaman her gün oynuyorsun sen. Ya senin hedefin ne ileride?
Futbolcu olmak.
Nerede var mı hedefin?
Var.
Nerede?
Mesela yabancı ülkelerde
Peki sen hangi futbolcuyu örnek alıyorsun ki?
Messi.
Messi.
Eyvallah. Senden de alalım mı? Anlatabilirsin ablam. Aklın ne var? Onları da anlat. Hiç fark etmez.
Kulübümüz yeni kuruldu. Çocuklarımıza güveniyoruz, kendimize güveniyoruz, özgüvenimiz yerinde. Tez zamanda yakın güzel başarılar elde edeceğimize eminiz. Yani futbol camiasına kulübümüz hayırlı olsun. Teşekkürler.
Çocuklarda gördüm böyle futbol isteği nasıl gördün?
Çocuklar çok hırslı, kendilerine güveniyorlar. Yani antrenman sürelerini arttırdıkça onlar daha çok keyif alıyor, daha çok seviniyorlar. Hani çocuklarımızın geleceği çok parlak. Hani kendilerine güvenleri tam.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Abidin Özkan, Akçeşme Köyü'nden.
Abidin Bey, sizin de herhalde çocuğunuz mu var kursta? Neler söyleyeceksin Bursaspor Futbol Okulu ile ilgili?
Vallahi Bursaspor Futbol Kulübü ile ilgili çok güzel çocuklar var. Yani gerçekten Keşan sporumuza verebileceğim çok güzel çocuklar var burada. Bunlara sahip çıkmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Teşekkürler.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Ben de gireyim mi?
Evet, Keşan Gençlerbirliği Spor Kulübü. Yapabilirsin ama olur mu? Eyvallah.
Araya çocukları da koyacağız şimdi. Onlar da konuşacaklar.
Tamam.
Buradan temiz bir şey çıkacak.
Eyvallah, çok teşekkür ederim konuştum. Buradan sonra şey ayarlarız bak, kuru pasta tarzı bir çay, beraber birer çay içeriz. Aracı olmayan aracımız var, aracımız bir şekilde göndeririz böyle araçlarımız var. Velilerden bir tane de 2016
Hadi gel.
Benim adım
doğumlu öğrencimiz var. Onunla da bir.
Sefa Çembahçe. 12 yaşındayım.
Hı hı.
Örnek aldığım futbolcu Ronaldo, Neymar.
Gel bakalım yanıma.
Mevkim orta saha, bazen sağ beke geçiyorum. Böyle.
Sen ne düşünüyorsun peki futbolla ilgili ne düşünüyorsun? Ne anlam ifade ediyor senin için?
Ya benim için futbol nasıl desem böyle iyi yani.
Ben büyüyünce futbolcu olacağım diyeceğim, tamam mı?
Heyecan veriyor.
2016 doğumluyum hocam.
Güzel bir.
Oynamadığında ne hissediyorsun?
6 yaşındayım diye söyle, tamam mı?
Oynamadığımda sıkılıyorum. Futbol oynamak istiyor canım.
Tamam, 7 oldun, 7 yaşındayım ben.
Halı saha gidip futbol oynamak istiyorum.
Çok güzel.
Böyle.
Teşekkür ettim.
En küçük galiba, en küçük kursiyerimiz mi?
Teşekkür ederim. Evet, en küçüğümüz burada.
Vay. Seni tanıyabilir miyiz?
Hı hı.
Neydi ismin?
Biraz. Biraz.
Soyadın ne?
Açar.
Uçar.
Uçar.
Sen hangi mevkide oynuyorsun?
Forvet.
Kaç yaşındasın sen?
7.
7. Maşallah. Sen ileride ne düşünüyorsun?
Futbolcu olmak.
Futbolcu olmak. Var mı hedefin? Şu, şu takımda oynamak istiyorum falan diye.
Manchester United.
Güzel.
Hocam Burak'ın topu geldi.
Ne söylemek istersin buradan? Seni izleyenlere, futbol oynamak isteyenlere.
Öncelikle ilk önce heyecan olmasını istemem çünkü ne diyeceğim şimdi?
Heyecan yapma ya. Biz bizeyiz şurada.
Futbolcu olmak isteyenlere merhaba diyorum.
Ama çalışmak lazım değil mi? Futbolcu olabilmek için.
Çok çaba vermemiz lazım.
Eyvallah.
Böyle bakalım. Gel böyle şuraya. Böyle hemen geç oraya, yat oraya. Hemen geç oraya. Hadi oğlum, hadi aslanım. Tamam, yat öyle.
Abidin hepsi gözüküyor Abidin. Sıkıntı yok.
Bakalım böyle. Tamam mı? Beren çabuk gel buraya. Beren öyle mi?
Orçun tamam mı?
Tamamdır abi.
Evet.
Otur oğlum.
Çekiyoruz.